Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Sen Bilirsin kargosu Şenay Örmengül Hanım'a hazırlanacak. Ee, bu saksıdan başlamak istedim. Çünkü bu saksıda tam benim böyle göndermek istediğim arkadaşlardan var. Bakın bu bu. Şu biraz sıkışmış. Bunu buraya şuraya tam bir ekeyim. Çok yağmur yağdı arkadaşlar akşam. O kadar yağmur yağdı ki. Şundan daha büyük bir grapto varsa onu alayım diye düşündüm ama arkadaşlar toprak o kadar yumuşak ki sökülüp geliyor. Ve hepsini tekrar yeni baştan ekiyorum. Bakın altlarında böyle yavruları olmuş. Bu büyüyeni aldığım zaman o altından yavrular arkadaşlar ayrı zamanda ayrı bir dünyada büyüyor. Bakın arkadaşlar şurada bir perlimiz var. Altında bebekler var, yapraklar var. Onlarla birlikte geliyor. Onlar sökülmesinler. Şöyle. Ee, şu ara arkadaşlar bitki alan arkadaşlar çok şanslı. Yaprak bırakmayacağım diyorum ya. Yaprak bırakmayacağım diyorum ama dökülüyor. Bakın altına dokunduğun yerden o kadar e, arkadaşlar o kadar şey ki toprak yumuşak ki ve bitkiler o kadar güzel sulanmış ki böyle dokunduğun yerden çıt çıt bakın geliyor. Yüzlerce yaprak bıraktık altında ya. Bir taneyi sökmek için ya. İnanmıyorum arkadaşlar. O kadar taze ki.
Bu stok video e, olacak. Yarın büyük ihtimalle gönderirim. E, bugün pazar günlerden. Şuraya koymuştum ya, onları da alayım da. Saksı altında kalsın istemiyorum. Bu yaprakları göndermiyorum arkadaşlar. Bir zamanlar böyle işte hak geçer mi, şöyle mi böyle mi gönderdim. Bu sefer de şey zannediliyor, yani döküntü gönderdim zannediliyor. Arkadaşlar sökülüp hepsi birden geliyor. Fred. Bu arkadaşı da inan ki yerine olduğu gibi oturtacağım. Şunu zaten mahvettim. Çıtır çıtır kırıldı. Vardır bir hikmeti arkadaşlar. Böyle çok kırılan çok satılıyor. Ondaki kırılmada da bir hikmet vardır. Ne yapalım? Eskiden çok üzülüyordum. Şimdi artık. Artık ben kopartıyorum. Hı. Sevgili Fredgiller, siz de büyüyün. Bunların adı Fredgiller olsun. Evet. İyi fikir. Arkadaşlar nasıl bir sulanmışlık. Bak, yana yattı diye kırılmış.
Hep dedim ki bundan sonraki kargoyu dedim kim isterse dedim arkadaşlar. Bu arada şurada birine de dokundum, o da kırıldı da şurada alta girmiş olan var. Bundan sonraki kargoyu dedim kim isterse şu saksıdan başlayacağım dedim. Ee, işte Şenay Hanım yazar yazmaz ben bu saksının başına geldim arkadaşlar. Çünkü bu saksıda şöyle bir şey var. Bu saksıda benim trompettalarım var. Şunlar. Şunlar arkadaşlar bakın. Ve e, onlar biraz böyle yerlere açılsın istiyorum. Büyüsünler istiyorum. Bakın. Çok güzel. Deş kaktüsü. Kızımın da yazılısı var arkadaşlar. Yazılısı olduğu için de ona çok böyle şey yapmak istemiyorum ama artık bir dakikada kalksın. Bunların paketlemesini yapsın. Güzel yapıyor. Ay bu camın önü, bu balkonda şey yok arkadaşlar ya. Fırça. Gerçi bunu da sökecek olsam şu yeterli arkadaşlar ya.
Bakın dokunduğum kopuyor. Ney bu gece çok su içmişler diye. Böyle mi olur? İnsan çok su içince böyle çat çut kopar mı ya? Bu mudur? Bakın şurada taşın üstüne denk gelmiş. Taşın üstüne denk gelmiş arkadaşlar. Büyüyebilmenin yoluna bakıyor. Hayat böyle. Hayat böyle bir şey. Fret koydum. Arkadaşlar birisi büyürken birisi duruyor. Birisi işte böyle bir döngü yani bu bizimkisi. Öyle güzel bir döngü ki. O büyürken onu gönderiyorsun. O büyürken onu gönderiyorsun. Hepsini işte bir şeyde gönderiyorsun. Ondan sonra bunlara da sabahtan çay dökmüştüm. Bakın lekelenmiş ama şunları göstermek için size gösteriyorum. Bakın ne kadar güzel olmuş yaprakları arkadaşlar. Bakın bir tane şey var bende diyorum. Bir bitki göbeği yok diyorum ya, ondan burada da var. Demek ki ben yaprak atmışım. Kesin seradan gelenlerden de seradan gelince ben oraya yaprak atıvermişim arkadaşlar. Ne arıyorum biliyor musunuz? Şu kırmızıdan. Çünkü bununla diğeri başka bakın. Bu konuda yorumlar kısmında çok böyle şey oldu. Çok konuşuldu, yazıldı falan. Ben de çok emin olmadığım konuda çok böyle bir şeyler bir konuda diretmiyorum arkadaşlar. Ben çok diretmedim açıkçası. Konuştuk ama yani çok böyle şey oldu. Sonra fark ettim ki bu başka.
Arkadaşlar Ghost buldum. Ghost her zaman olmaz. Her zaman her kargoya Ghost rast gelmiyor maalesef. Şimdi gidelim diğer saksılara. Şunu, şunu kopartamıyorum arkadaşlar. Bunu kopartamıyorum. Bu böyle. Bunun var bir nasiplisi ama bakalım hangisi. Bu bugün bakın su ağzına kadar dolmuş. Öyle bir su çekmiş ki arkadaşlar. Ee, inşallah çok güzel bir biçimde büyür. Ya şunlar bitirilseydi, ölmeseydi. Ölmesin bana yeter. Ölünce çok üzülüyorum. Şimdi arkadaşlar bu e, bitki alanlar şanslı çünkü biliyorsunuz ben büyüyeni gönderiyorum. Büyüyeni hiç hiç bekletmiyorum arkadaşlar. Hiç böyle e, onu özel bir özel tür olmadıktan sonra özel bir fiyat falan koyayım. Büyüdü, büyümüş satayım. Öyle bir çıkmaza düşeyim. Öyle bir şeyim yok benim. Gönderiyorum. Şimdi de bu arkadaş büyümüştü. Ee, şurada düzlerden de var ama bir de şu bana çok lazım oluyor. Bu niye burada? Bunu da alayım. Şu an burada alabileceğim başka bir şey yok arkadaşlar. Ama şöyle size bakın. Şunu göstermek isterim. Bunu göstermek isterim. Bunu göstermek isterim. Şimdi arkadaşlar şu kalançodan da koyayım. Bu kalançoda var ya, bildiğin bir ağaç olmuş gövdesi. Kopartabilmek için dibini tam bulmak gerekiyor. Tam böyle kök ayrım yerini bulmak gerekiyor.
Ondan sonra ondan sonra ha bundan. İnanın bazen ne göndereceğimi de unutuyorum. Şimdi bazıları arkadaşlar bana kaktüs göndermeyin diye yazıyor. Bu arkadaş yazmadı. Yani kaktüsle alakalı bir şey yazmadığı için şunu göndereceğim. Görüyor musunuz? Tozu kaktüsün. Bir de şundan alacağım. Ee, bundan da biraz alalım. Şöyle bu kadar yeterli arkadaşlar ya. Bu kadar. Şöyle olması yeterli yani. Burası tamam. Şimdi arkadaşlar şundan koymadık. Bakın bundan bende de azalmış. Bundan bir toplu isteyen birisi olmuştu. Ondan o zaman azalmıştı işte. Şuna bakar mısınız nasıl boy uzatmış. Kalanço koyduk. Bunlardan koydum arkadaşlar. Bakın ne buldum. Bakın arkadaşlar, aşkın gözyaşı. İnşallah gidene kadar ölmez. Sökmesem de iyi olurdu aslında. Başka kargoya da koyabilirdim. Bunu koydum. Ondan koydum. Ee, bir de arkadaşlar şurada bir leş kaktüsüm var. Bu da yine özel tür leş kaktüslerinden biliyorsunuz. Leş kaktüsü serimden, hayallerimden, hepsinden vazgeçtim. Çünkü yok yani leş kaktüsüne arkadaşlar sukulentlerden daha fazla ayırabileceğim alan, zaman yok. O yüzden onu gönderdim. Gönderiyorum yani, büyüdükçe gönderiyorum. Bu arada fireklerime bakar mısınız? O cemen oldular. Bakar mısınız aytaşı, aytaşıma? Aytaşımın gelip gittikçe yaprağından bir, iki, üç, beş alıyorum. Biraz daha büyüsün. Bundan da alayım. Şimdiden söyleyeyim, satılık değil arkadaşlar. Ee, Bakın arkadaşlar. Şunu şundan başka var mı diye bakıyorum. Bu Pollux. Aslında bazen var ya bu polluxlar falan için, bu bazı bazı türler için seraya gidesim geliyor biliyor musunuz? Gideyim diyorum, alayım diye bazen seraya gidesim geliyor, bilmiyorum gider miyim? Bazen öyle bir aklıma vurmuyor değil. Şunlardan yolladım arkadaşlar. Ondan sonra nasıl kök yapmış. Arkadaşlar daha bir şey unuttuğumu düşünmüyorum. Zaten unutmuşsam da büyük ihtimalle koyarım. Ondan sonra ama yok, jelibon falan hepsini koydum. Böyle arkadaşlar, şu tespihten birazcık daha büyük koysaydım iyiydi ama o da büyür arkadaşlar ya. Şundan koymadım diye bundan koyayım. Yeri olana, bahçesi olana bunlar ayrı ayrı ekilse e, şunlar belki daha iyi olur ama biliyorsunuz e, bir saksıda hepsi olduğu zamanki hmm, arkadaşlar büyüme kolaylığı da daha bir başka. Ondan dolayı ben öyle yapıyorum. Şunları geriye ekeceğim. Bir tanesini göndereceğim. Onları bir araya sokmuşum. Bu e, bayağı bildiğiniz bu şey, ne diyorlar onlara? Ağaç formunda oluyor. Ne ağacı diyorlar ya. Böyle şekil veriliyor ya. O ağaçlardan oluyor bunlar arkadaşlar. Büyüdüğünde saksıda öyle atmıştım zamanında. Şundaydı. Bakın şuradaydı işte. Bakın buralarda da var. Rast geldikçe koyuyorum arkadaşlar.
Allah Teala bu saksılara bir yağmur veriyor, doldurup taşırıyor. O yüzden göndermişim. Ee, fazla göndermişim. Hiç gözüme gelmiyor. Hiç. Rabbim de hiçbir zaman böyle onun göz darlığını bana vermesin. Bu konuda gözüm her zaman bol olsun arkadaşlar. Fred koydum mu? Evet, koymuşum. Arka tarafımda. Fred de koymuşum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. İnşallah görüşürüz. Daha bunların kargolanması var. Akşam olmak üzere. Ee, bir kişiyle daha bir yazışmamız var. İnşallah o da erkenden yazar. Onun kargosunu da hazırlarım. Gönderirim. Hoşça kalın.